Hadisi şeriflere e, geldiğimizde de arkadaşlar, ama e, daha yeni geçen gün e, dersimizde okuduk. Mustafa'da vardı, beraber e, okuyorduk. Orada bir hadisi şerif geçiverdi. Bu konumuza da yakın ama çok enteresan arkadaşlar, inanın. Riyazu Salihin'in iki yüz iki nolu hadis numarası iki yüz iki yani. Bu hadisi nakleden de Huzeyfe bin el-Yemani bu hadisi naklediyor. Huzeyfe İbnül Yeman anlatıyor. Diyor ki bakın, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize iki olayı haber verdi. Ben bunlardan birini gördüm ama ikincisini daha görmedim, yaşamadım. Ama birincisini gördüm. Bakın şimdi, Peygamber Efendimiz bize şunları söyledi diyor. Şüphesiz ki emanet, bak şimdi, emanet insanların kalplerinin ta derinliklerine kök salıp yerleşti. Emanet. Sonra da Kuran indi. Bu sayede insanlar Kur'an'dan ve sünnetten emaneti öğrendiler ne olduğunu. Ne olduğunu emanetin öğrendiler. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize emanetin bu sefer kalkmasından bahsediyor. Önce emanetin kalplerin ta derinliğine yerleştirildiğinden bahsediyor. Sonra bu emanetin Kuran ve sünnet sayesinde ne olduğu öğreniliyor. Sonra da emanetin nasıl kalktığını anlatıyor Peygamber Efendimiz. Bakın. Şöyle dedi diyor. İnsan bir kere uyur ve kalbinden emanet çekilip alınır. Ondan sonra belli belirsiz bir iz kalır kalpte. Bak şimdi. Sonra bir kere daha uyur insan. Yine kalbinden emanet alınır. Bu defa da ayağının üzerinde yuvarladığın bir korun, yani bir ateş, sobadan bir kömür alalım, yanan bir şeyden ayağımızın üstüne koysak buradan böyle yuvarlanarak gider. Ama giderken ne yapar? Oraları da e, yakarak gider. Hatta su toplatır değil mi oralarda sıcaklığından dolayı. Şimdi bakın.
Yine kalbinden emanet alınıp bu defa da ayağının üzerinde yuvarladığın korun, ateşin bıraktığı iz gibi bir eseri kalır böyle. Yanık izi kalır. Sen onu içinde hiçbir şey olmadığı halde kabarık görürsün. Yanık kabartıyor bir şey böyle ya, su topluyor gibi. Şimdi bakın, daha sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eline çakıl taşları alarak ayağının üzerinde yuvarladı. Hani söylediğini de tatbik etmiş, sahabeye göstermiş böyle diyerekten. Sonra sözlerine şöyle devam etmiş. Neticede insan o hale gelir ki insanlar alışveriş yaparlar da neredeyse emaneti yerine getirecek bir kişi kalmaz. Ticaret yapıyorlar, emaneti yapan bir kişi bile kalmaz diyor. Hatta şöyle denilir, bak şimdi. Hatta şöyle denilir insanlar arasında. Ya filan oğulları arasında emin bir adam varmış. Filanların arasında çok emin, güvenilir bir adam varmış. Bir başka kişi hakkında da şöyle denilirmiş. Ya bu adam ne kadar cesur, bu adam ne kadar zarif, bu adam ne kadar akıllı bir kişi denilirmiş. Bakın şimdi Mehmet abi cümleye bakın. Oysa kalbinde hardal tanesi kadar bile iman yoktur o kimsede diyor. Gördünüz mü? Emanet gidiyor, iman da gidiyor bak abi. Ya ne derler? Emanetin bağrı yuka olur derler değil mi?
Dehşetli bir şey.
Ya ya dehşet bir şey abi. Dehşet. Oysa o kimsenin kalbinde hardal tanesi kadar bile iman yoktur diyor Peygamber Efendimiz. Şimdi Huzeyfe ne diyor şimdi bak, sahabi radıyallahu anh. Şüphesiz ki bir zamanlar sizin hanginizle alışveriş yapacağıma Huzeyfe bunu anlatırken bak sahabe Peygamberimizden sonraki dönem ama sahabe dönemi. Bak hayatta daha vefat etmemiş.
O dönemler ya o gün o dönemlerde böyle olursa vallahi bugünler çok tehlikeli Mehmet abi. O gün bak böyle o günler. Bakın yani. Şüphesiz ki bir zamanlar sizin hanginizde alışveriş yapacağıma ben aldırmazdım. Kim olursa olsun her Müslümanla alışveriş ederdim. Çünkü alışveriş yaptığım kişi Müslümansa dini kendisini benim hakkımı vermeye yöneltirdi. Yöneltirdi. Kim olursa olsun ondan alışveriş yapıyordu. Çünkü Müslüman benim hakkımı veriyordu. Bakın şimdi. Şayet Hristiyan veya Yahudi ise onların valisi benim hakkımı vermeye onları sevk ederdi. Sorumlular vardı ya. Sorumlular var. Dolayısıyla onların valileri işte şöyle şöyle olsun verin der, verirlerdi. Bak şimdi. Fakat bugün sizden sadece belli birkaç kişiyle ben alışveriş yapıyorum. Diyor sahabi Huzeyfe, bak mübarek sahabi. Bugün ben herkese alışveriş yapamıyorum diyor. O dönemde. Herkese yapamıyorum, belirli kimselerden yapıyorum. E bugün biz de öyle yapmıyor muyuz? İnanın biz de öyle yapıyoruz. Yani belirli bir kasap var, ben gidiyorum o kasabımdan alıyorum. Belirli bir marketim var, o adamdan alırım. Öyle başka yere, her yere girip de çıkmam yani. Şimdi güvenemiyorsun ki kime güveneceksin? E, güven yok. Niye? Emanet ortadan kalktı. Ta o zaman kalkmış, diyor ki ben bunu gördüm. Bunu gördüm ben diyor yani. E şimdi e, biz ne yapacağız bugün? Bugün Müslümanlar kime güvenecekler? E bugün var mı? Aldatılıyor muyuz? Evet. Maalesef aldatılıyoruz. Ama birisi değil, bir başkası. Ama aldatılıyoruz hakikaten yani. Maalesef Müslüman bugün Müslümana güvenebiliyor mu? Hayır, bak güvenemiyoruz. Güvenemiyoruz. Bak en yakınımız da olsa bir hoca efendi arkadaş anlattı. Akrabasından araba işte alıvermiş. Tabii akraba diye almışlar. Ama e, maalesef e, Bayağı da zarar etmişler. Hadi. Şimdi akrabalık kopuvermiş. Hadi bakayım. E bu adam Müslümanıydı. Bak bu adam Müslümandı. Akraba diye ondan almış arabayı ama e, darbe yemiş. Kimden? Bir, akrabadan. Kimden? E, Müslümandan. Ne oldu? Bak emanet ortadan kalkıverdi. Hani yukarıda söyledi ya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Neticede insan o hale gelir ki insanlar alışveriş yaparlar da neredeyse emaneti yerine getirecek bir kişi bile kalmaz. Hatta şöyle denilir. Oysa onun kalbinde hardal tanesi kadar bile iman, iman yoktur abi. İşte bugün esnafımız, işte tüccarımız, esnafımız, işte alışveriş yaptığımız herkes yani. Kime güveneceğiz? Güvendiğimiz insanlara işte kar, dağlara kar yağıyor yani, değil mi? Hangi insana güveneceğiz yani? Evet. Böyle yeni okuduk bunu da, bu hadisi şerifi çok enteresan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Huzeyfe'nin burada bahsettiği Peygamber Efendimiz'den duyduğu iki hadisten biri emanetin kalplerin derinliğine yerleşmesi, ikincisi de emanetin kalkmasıyla alakalı. Burada zikredilen emanet, yukarıda geçen ayetlerin açıklamalarında ortaya koymaya çalıştığı gibi öz bir ifadeyle Allah'ın ve insanların hukuku, Allah'ın kullarına farz kıldığı ibadetler, kısaca dinin kendisi. Bütün bunlar dikkate alındığında emanet kavramının ne derece büyük bir ehemmiyet taşıdığı ortada ve dolayısıyla emanetin kalkması sözüyle kastettiği imanın zayıflaması, semeresinin azalması da Müslümanların hassasiyetinin kalmaması. Çünkü hadisin devamında bunların meydana getirdiği olumsuz şeyler. Hatta hadisin şeyinde emaneti olmayanın imanı da yoktur denilmiş. Şimdi e, yine aynı şekilde hadislerden şey yapayım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda seferler, bak Allah yolunda seferler yapmış, üstü başı tozlanmış bir adam ellerini semaya kaldırıvermiş. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye dua ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun bu durumunu görünce Diyor ki Allah Resulü, mat'amuhu haramun, yani yediği haram, ve meşrabuhu içtiği haram, ve melbesuhu e, haramun, e, giydiği haram, ve gaziye bil haram, ya onun gıdası haram, fe enna yüstecabu lizalike. Peki bunun diyor duası nasıl kabul olacak diyor. Şunu da söyleyeyim, o zaman şeylerimizi bitirelim.
Kazadan gelen bir adama söylüyor.
Haftaya devam ederiz inşallah. An İbn Abbas radıyallahu anh tüliyet hazil ayet unden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ya eyyühen nâsü kulû mimma fil ardı halalen tayyibe. Bu ayeti kerime okunuyor. Bu ayet. Bakara suresi e, dolayısıyla e, yüz altmış sekiz. O, bu ayet okununca ey insanlar e, yiyeceklerinizi kulü yiyiniz, e, yerin dolayısıyla bitirdikten helal ve tayyip olanını yiyiniz diyordu yani. He. Helal ve tayyip olanını yiyin. Öyle deyince ey nas yiyiniz yerdeki olan helal ve tayyip güzel tayyibini, tayyiben güzel olanını dolayısıyla tayyip olanı yiyin yani. Sa'd ibn Ebi Vakkas da oradaymış, diyor ki bu ayet okununca ya Resulallah üd'ullaha en yec'aleni müstecabet daveti. Ya benim için dua et de ya Resulallah ben duası makbul olanlardan olayım diyor. O zaman Peygamber Efendimiz ona diyor ki fakat ya Sa'd etib mat'ameke, yiyeceğin hoş olsun, tıyıb olsun, tayyip olsun, güzel olsun yiyeceğin. Ki tekü müstecabet daveti. Duan o zaman makbul olur diyor. Yiyeceğin helal olursa, bak ticaretin ehemmiyeti önemi görüyor musun abi? Eğer helal olursa yiyeceğin duan da makbul olur. Ve Allah Resulü yemin ediyor. Vellezî nefsi Muhammedin biyedihi. Muhammed'in nefsi elinde olan Allah yemin ederim ki inner racule leyugzefül lukmetel harame fi cevfihi. Bir adam bir haram lokma bedenine atarsa ma yutekabbelu minhu erba'ine yemen, ondan kırk gün ibadet makbul olmaz, kabul olmaz. Ve eyyüme abdin nebete lahmu mines suhti ve riba, bir kimse rüşvetten, faizden bir lokma yedi de beden de ondan gıdalandıysa ne olacak? Fennaru evla bihi. O bedenin gideceği yer ateştir. O beden ateşe layıktır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Gördün abi. Bak ticaretin dolayısıyla helal lokmanın ehemmiyeti ve önemi. Kazançlar helal olursa ibadetimiz de güzel olur. Her şeyimiz güzel olur. Çoluk çocuk da güzel yetişir. Ama yok kazancımızda sıkıntı varsa hanımdan da çoluktan da çocuktan da bir şey beklemeye gerek yok değerli kardeşlerim. Evet, saat on yatağa kon, saat üç yataktan uç derler. Dolayısıyla e, efendim gecemiz bayağı ilerledi, saat onu geçiverdi. Allah Celle Celaluhu okuduklarımızla amel etmeyi nasip eylesin. Duyduklarımızla amel etmeyi nasip eylesin. Hakikaten şu bedene geldik. Allah Resulü hadiste buyurur ya, insan sabaha geldiğinde çıkar nefsini, yani kendisini satar. Ya kazanır ya kaybeder. Gözümüzü açtık, dışarıya çıktık. O gün işte ne yaptık? Eğer güzel şeyler yaptıysa kazandık. Yoksa kaybediverdik yani. Allah kaybedenlerden eylemesin cümlemizi. Geçmişlerimizin ruhu şad olsun. Makamları âli olsun. Ümmet-i Muhammed'e birlik, beraberlik, dirlik, düzen nasip eylesin. Gazze'li kardeşlerimize de Rabbim nusret, muzafferiyeti nasip eylesin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.